Hatta o kadar satış vardı ki adım Yunus olduğu için adımın Yunus olduğunu söyleyemedim. Yani beni de balık sanıp alacaklar diye çok korktum yani.
Genelde yediğimiz hamsi, fakirin yiyeceği ne olur? Hamsi olur. <laughs> Başka ne olacak?
Koronavirüs hayatımıza girdiğinden beri balığa olan ilgi de arttı. Omega üç açısından çok zengin olan balık insanlar tarafından oldukça tercih ediliyor. Çünkü özellikle bu soğuk kış günlerinde de kendilerini koronavirüse karşı koruyacağını düşünüyorlar.
Balık seviyorum, evet.
Vay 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 vay. Balık sevilmez mi ya?
Hamsi balığını seviyorum. Yalnız denizden çıkan her türlü canlıyı da yiyebilirim yalnız. <laughs> Çünkü neden dersen temiz.
Cuma günü saat dokuzdan itibaren başlayan hafta sonu sokağa çıkma yasağıyla birlikte insanlar tezgahlara hücum etti.
Hafta sonu gelen yasaklar Cuma günü çok etkiledi. Cuma günü hiçbir balığımız kalmadı. Olsaydı bir o kadar daha balık satardık. Milletin bilmediği şu var. Hafta sonu yürüme mesafesinde e, sokağa çıkıp alışverişlerini yapabilirler. Nasıl kasaplar, manavlar açıksa biz de açığız hafta sonları, cumartesi, pazar günleri saat on ile beş arasında alışverişlerini yine yapabilirler yani. Cuma günü o kadar yoğunluğa gerek yok. Biz Anadolu bölgesinde yaşadığımız için genelde hamsi tercih ediliyor. Hamsi satışımız çok yüksek.